Alfa Romeo tutkunlarına merhabalar. Ben Otokoç Antalya Alfa Romeo'dan Sefa Coşkun. Bugün sizlere Alfa Romeo Tonale modelimizin bazı kampanyalarından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Tonale modelimizin detaylı özelliklerinden bahsetmiştim. Peki 2023 yılının ilk ayına özel hangi kampanyalarımız mevcut? İlk olarak 1.6 130 beygirlik dizel motor seçeneğimizde Driving Assistance paketini Ti versiyonlarında hediye etmekteyiz. İkinci olarak 250.000 TL aylık 0.49 faiz oranıyla 12 ay vadeye kadar kredi kullanma imkanı sunmaktayız. Peki üçüncü kampanyamız nedir? Üçüncü olarak da sizlere takas kampanyası sunmaktayız. Ancak şöyle bir ayrıntıyı da bahsetmek istiyorum. Kredi kampanyanızı ya da takas kampanyasını aynı anda kullanma imkanı maalesef ki yok. O yüzden burada bir seçim yapmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Modellerimizi yakından görmek, test sürüşü yapmak ve bu ayki kampanyalarımızdan faydalanmak için Otokoç Antalya Alfa Romeo showroomlarımıza davet ediyorum. Yalnız hızlı olmanızda fayda var çünkü bu çocuklar çok hızlı.